YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş kolay güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Modelimi anlatabilmek için ben şöyle orta kalınlıkta bir bebe ipi kullanacağım. Ebrulu batiklik bir bebe ipi. Bu ipimi de örebilmek için de 3,5 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. Modelimden çok güzel yelek, hırka, süveter olur. Bebek örgülerinde çok güzel yakışır. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Bir ters bir düz lastik ördüm arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı hırka, yelek, süveter. Ne başlarsak bir model 4 ilmekten oluşuyor. 1, 2, 3, 4. Burası bir model. İstediğimiz sayıya gelene kadar bu şekilde 4, 8, 12, 4, 4 ilmek atıyoruz. Sonuna ise 1, 2, 3 ilmek ekliyoruz. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Modelimin ön yüzünde birinci sırada. İlmeklerimi düz örgü örüyorum. Modelimizin birinci sırası düz örgü. Şöyle birinci sıramı sıra sonuna kadar düz örgüyle devam ediyorum. Modelimin birinci sırasını sıra sonuna kadar düz örgüyle tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi birinci sıramız düz örgü arkadaşlar. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Modelimin birinci sırasını sıra sonuna kadar düz örgüyle ördüm. Modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasında arka yüzünde kenar ilmeğini örmeden aldım. İlmeklerimizi burada ters örgü örüyoruz ikinci sıramızda. Modelimin arka yüzünde ikinci sırada ilmeklerimi hepsini ters örgü ördüm. Arka yüzde başka bir işlem yok arkadaşlar. İlmeklerimizi bu şekilde ters örgü örüyoruz.
Kenar ilmeğini de ters örüyorum. İkinci sıramızı ters örgüyle tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim ve üçüncü sıradayım. Modelimin ön yüzünde üçüncü sırada. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bu şekilde gördüğünüz gibi her 4 ilmeğin üzerine modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimi ters örüyorum. Bu bizim ara modelimiz. 3 ilmeğimizin üzerine model kuruyoruz. Şu öndeki ile ortadaki ilmeği yer değiştiriyorum. Yer değiştirdiğim bu iki ilmeğin yanına şu arkasındaki ilmeği de alıyorum. Toplamda 3 ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kestim. Bir kez şişime doladım. Aynı 3 ilmeği şöyle bir kez daha ördüm. 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttım ve bıraktım. Bakın burası bir model. 4 ilmeğin üzerine kurduk. Şimdi modeli tekrarlıyorum. Öncelikle ara modelim olan bir tane tersimi örüyorum. Bir ters ördükten sonra bu 3 ilmeğimizin üzerine model kuruyoruz. Şöyle ortadaki ilmeğiyle öndeki ilmeği yer değiştirdim. Ve bu 3 ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak örüyorum. Bir kez şişime doladım. Aynı 3 ilmeği bir kez daha örüyorum. Ve bırakıyorum. Modelimi 3. sırasını sıra sonuna kadar bu şekilde tekrarlıyoruz. Hem çok kolay hem de çok çabuk ilerleyen iki şiş kolay örgü modeli arkadaşlar. Modelimden çok güzel hırka, yelek, süveter, bebek yeleği, bebek hırkası örebileceğiniz bir model. Üçüncü sıramızı sıra sonuna kadar aynı şekilde tekrarlıyorum. Gördüğünüz gibi örgü bilmeyen arkadaşlarım bile örebileceği bir model. Tekrar ara modelimi örüyorum. Bakın modelimi son kez tekrarlayacağım. 4 ilmeğimizi üzerine kuruyoruz modeli. Öncelikle şu 3 ilmeğimizin ortadaki ve öndeki ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Yer değiştirdikten sonra bu 3 ilmeğimi üçünü birlikte düz örgü olarak ördüm. Bir kez doladım. Aynı 3 ilmeği bir kez daha ördüm ve bıraktım. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Üçüncü sıramızda hep bu işlemi tekrarlayacağız arkadaşlar. Modelimin arka yüzündeyim. Dördüncü sıradayım. Modelimin arka yüzünde dördüncü sırada kenar ilmeğini örmeden aldım. Sırasına gelen ilmeğimiz bir tane düz.
Sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde 3 ilmekten 3 ilmek çıkarttığımız ilmeğe geldim. Bunu birer birer ters örgü örüyoruz. Yani sizin anlayacağınız bir düz 3 ters ördüm. Şimdi bu işlemi tekrarlıyorum. Bakın bir düz 3 ters. Modelimizin dördüncü sırası bu şekilde. Bir düz 3 ters. Sonuna kadar ilmeklerimizin sonuna kadar arkadaşlar aynı şekilde ben bir düz, bir ters, 3 ters, pardon 3 ters örüyorum. Bir düz, 3 ters. İlmeklerimi sıra sonuna kadar bu şekilde devam ettiriyorum. Kenar ilmeğini de ters ördüm. Modelimizin arka yüzünden yapacak olduğumuz işlem bu. Modelimin ön yüzündeyim. Ben şimdi sizlere bir modeli anlattım. Bir model bu şekilde hep 4 sırada tekrar ediyor. Videoyu başa sararak bu 4 sırayı tekrar izleyerek modelimizi kurabilirsiniz. Şurada ilk birinci sıramızı nasıl kurduysak ikinci modeli de aynı kuruyoruz. Şöyle kısa bir şekilde birinci sırayı tekrarlayacağım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Birinci sıramız nasıldı? İlmeklerimizin hepsini bu şekilde düz örgü örüyoruz arkadaşlar. Birinci sıramız düz örgüydü. Bakın bu tersi de düz örüyoruz birinci sıramızda. İlmeklerimizin tamamını birinci sıramızda gene aynı şekilde düz örgü örüyoruz. Videoyu başa sararak buradaki 4 sırayı tekrar izleyerek birinci sıra, ikinci sıra diye modeli tekrar izleyerek kurabilirsiniz. Ben sizlere video öncesi şöyle küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Modelimin güzelliğine bakar mısınız? Hem çok güzel hem çok şık bir model oldu. Ebruli batikli iple de çok güzel durdu arkadaşlar. Şöyle yeleklerde, hırkalarda, süveterlerde, atkılarda, berelerde, bebek battaniyelerinde kullanabileceğiniz bir model. Bakın yakadan başlamalı örgülerde de bu şekilde durur. Ben bu modelden daha önce bebek yeleği örmüştüm arkadaşlar. Çok da güzel olmuştu. Örmesi de çok kolay. Modelimin şöyle bir de arka yüzünü göreyim. Arka yüzü bu şekilde. Dilediğiniz lastiğin üzerine kurabileceğiniz, dilediğiniz örgüde de kullanabileceğiniz bir modelden bahsettim. Bugün sizlere bu güzel iki şiş örgü modelinden bahsettim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoma bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle.